Kazakistan'da Jayık Nehri ile ilgili ansiklopedik bir fotoğraf albümü yayınlandı. Kaynağı Rusya'dan başlayan ve Hazar'a akan sınır ötesi nehrin toplam uzunluğu iki bin beş yüz kilometre aşıyor. Ülkemiz üzerinden geçen kısmı ise bin kilometre kadardır. İki ülkeyi birbirine bağlayan nehir hacim bakımından Avrupa'da üçüncü sırada yer alıyor. Havzası hayvanlar ve kuşlar açısından zengindir. Pek çok memeli, amfibi ve sürüngen türü vardır. Yayın su kaynağının benzersiz ekosistemi olan hayvanlar dünyasını geniş kitleyi tanıtmaya amaçlıyor. Ansiklopedide yerli ve yabancı yirmi fotoğrafçının belgesel çalışmaları yer alıyor. Flora ve faunasına ilişkin bilgiler Kazakça, Rusça ve İngilizce sunulmaktadır. İçindeki bilgiler Jayık Nehri'ne yapılan bilimsel geziler sırasında derlenmiştir.
Өздеріңіз білесіздер, Ақкөл мекені, Гәккулі мекен.
Yayının yazarları fotoğraf albümünün doğa tutkunları ve yerel tarihçiler için faydalı bir kaynak olacağından eminler.
Оқыған адамдар осы Жайық өңірінің әсіресе.
Okuyucuların Jayık Nehri'nin fauna ve florasına yakından tanıması, böylece onların çevre sorunları ile ilgili bilgileri artırma hedefini takip ettik. Uzun zamandır kuğuların mekanı olan Jayık'ta çok sayıda kuşun olduğu apaçık ortadadır. Kazakistan'da toplam beş yüze yakın kuş türü bulunuyorsa bunların üç yüze yakınına bu nehir kıyısında rastlamak mümkündür. Onun içinde Kazakistan Kızıl Kitabı'nda listelenen on beş türü var. Diğer altı türü ise Uluslararası Doğayı Koruma Birliği'nin kırmızı listesinde yer alıyor. Buradaki kuşların her biri ayrı ayrı incelenebilir. Bunu zaman gösterecek ama planlar var.